seksen bir ilde düğün ve nişan kutlamalarına kısıtlama getirildi. Sokak ve köy düğünleri yasaklanırken nikah merasimleri bir saatle sınırlı olacak. Birinci derece yakınlar dışında altmış beş yaş üstüyle on beş yaş altı ise o törenlere katılamayacak.
Düğünlerdeki hareketlik ve dikkatsizliklerimiz bizi bu eşiğe getirdi.
Sağlık Bakanı uyardı, İçişleri Bakanlığı tedbiri aldı. Dünya evine girmeye hazırlananları ilgilendiren yeni bir genelge yayınlandı.
Düğünümüz şu an iptal olduğu için biz zaten nikah yapıyoruz.
Kesinlikle yerinde bir karar.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında daha önce on dört şehirde düğün, nişan gibi törenlere kısıtlama getirilmişti. O kısıtlamanın kapsamı genişletildi. Yarından itibaren seksen bir ilde sokakta, köyde düğün, nişan, sünnet gibi organizasyonlar tamamen yasaklanacak.
iki üç ay önce bu plan alınıp uygulansaydı daha güzel olurdu. Çok çift mağdur oldu.
Cumartesi günü yapacağımız organizasyonlarda mesela üç tane iptalimiz söz konusu.
Nikah merasimi şeklinde yapılabilecek düğünler o törenlerde en fazla bir saat sürecek. Kolluk kuvvetleri denetim görevini sıklaştıracak.
Şu an sadece nikah yapılacak ve hemen dağılacağız.
İçeriye niye girmiyorsunuz?
Korkuyoruz gerçekten.
Bundan böyle davetliler salonun ortasında oyun oynayamayacak. Ayrıca davetlilere yiyecek içecek ikramı da yapılmayacak. Sadece kapalı paketlerde su verilebilecek.
Gelin ve damadın birinci ve ikinci derece yakını olmayan altmış beş yaş ve üzerindekilerle on beş yaş altındaki çocukların da törene katılması yasak bundan böyle.
Böyle olmasını istemezdik ama herkes duyarlı olmasını ister.
Hastalığın yoğunluğu çok artıyor. Elimizden gelen bütün tedbirleri alalım.
Tedbirlere uymayanlara iki yüz elli liradan bin liraya kadar para cezası kesilecek ve haklarında adli işlem başlatılacak.
Önce sağlık diyorsak mutlaka ve mutlaka bu tedbirlerin yaşandı, alınması gerekiyordu açıkçası.